Sen, sen anlat diyor.
O yüzden
İlla konuşacak. İlla girecek ya. İlla kendi sözlerini ekleyecek.
tamam, sus, sustum.
Anlat anlat, hiç sıkıntı değil. Anlat. İçinde kalma.
Tamam, sustum.
İçinde kalma.
Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün cumartesi günü, ayın yirmi dokuzu. Ee, ve çok şükür İlhan kendini çok daha iyi hissediyor ve şu an Mert'le birlikte futbol maçına gittiler. Bu sabah hep birlikte kahvaltı yaptık. Kuşlarıma da kahvaltı verdim. Şimdi ben de hazırlandım ve güne çamaşır katlamayla başlayacağım. Tabii ki her zaman olduğu gibi. Ee, inşallah bugün dışarı çıkabiliriz. Geçen hafta bütün gün evdeydik. Yani tembel cumartesiler arada sırada güzel oluyor ama benim tercihim böyle ailecek bir şeyler yapmamız. Biz öğlen yemeğe oturacağız da az önce bir şey aklıma geldi. Benim annem her zaman bana bunu öğretmiştir. Şimdi ekmek alıyoruz ya. Ondan sonra bunu yerine koyacağız. Annem her zaman ekmeği böyle bu şekilde koyuyor. Çünkü ekmek böyle koyulur. Yani düz şekli böyle. Hiçbir zaman yan koyma, ters koyma. Her zaman düz koy. Çünkü ekmeğe saygı öğretti bana. Ekmeğe aşırı aşırı saygı duymamı öğretti. O yüzden ekmeğe saygı duyuyoruz ve ekmeği her zaman böyle düz koyuyoruz. Asla böyle koymam. Bir de öyle yerine koyarken annemin dediği aklıma geldi. Paylaşmak istedim. O yüzden ben ekmeği her zaman böyle koyarım.
Ee, sanırım bizim çatıdaki yangın alarmının pili bitti çünkü her şöyle bir dakika iki dakika falan ötüyor. Ben de çatıya geldim. Önce üzerimi değiştirdim çünkü kırmızı pijamam her yerde. Yani gerçekten dün yeni aldığımda yıkadım. Kuruttum kurutma makinesinde. Soğuk ayarında. Yani neden böyle oldu bilmiyorum. Şimdi bana tavsiye verebilirsiniz, çok sevinirim. Çünkü bu şekilde giyemem yani. Her taraf mahvoldu. Peşimden sürekli her gittiğim yere bunları topluyorum. Yani çok güzel bir pijama ama hani böyle olacaksa giyemem yani. Sürekli peşimden bir süpürge gezdiremem. Yani şu kapıyı kapatayım da sürekli bip bip duymayalım. Ben de bir önceki videoda işte acil durum paketimizi bu dolaba yerleştireceğim. Ama ilk önce sizlere şunu göstermek istiyorum. Bunu daha önceden de göstermişimdir eminim ama seksenlerin doksanların çocukları bunu bilir ne olduğunu. Bizim video. Evet ya. Ta benim odamda duruyordu bu eskiden video kasetlerim. Hatırlayanlar var mı bunlardan? Çok eski çekilenler yazıyor üzerinde. Bu dolap da hala dolu. Yani önce boşaltacağım. Güzelce bir sileceğim. Ondan sonra her şeyi yerine koyacağım. Bir de açtım. Bayağı bir sıcak çünkü kurutma makinesi açık olduğu için. Yerleştirelim bunları. Bunları da paylaşacağım sizlere. Radyo. Powerbank. Bu hem powerbank hem radyo. Bu da e, güneş enerjisiyle e, şarj edilen bir powerbank. Hem normal şarj edebiliyorsunuz elektrikle, bir de güneş enerjisiyle. Daha çok eksik var tabii ki ama ne böyle yavaş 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 böyle bir, inşallah hiçbir zaman lazım olmaz. Ama dediğim gibi bir önceki videoda en azından içimdeki huzur için ne olur ne olmaz Allah korusun dediğim gibi yine de bir köşede dursun. İlhan aşağıda koltukta yatıyor. O biraz kendini rahatsız hissetmeye başladı. Bütün sabah dışarıdaydı, işte maçtaydı. Ondan sonra Melis de arkadaşımla çarşıya gidiyorum dedi. Mel- Mert ve Mete de aşağıda küçük Legolardan oynuyorlar. Eh yani keşke böyle bilseydim hani full makyaj yapmazdım. Yani rimel bile sürdüm bu <laughs> sabah. Normalde onu öyle sürmem. Yani neyse artık. Ee, belki bir tur atarım da makyajım boşa gitmemiş <laughs> olur biraz sonra. <laughs> Bizim oh my god, ben ay çok güzel oynuyormuşum ben. O, o benim <laughs> bizim üniversite e, şeyimizde parti vermiştik mutfağımızda.
Elimde sigarayla.
Ne zamanı mı?
Ne zaman bu? İşte üniversite zamanım işte. Ben bunları izlemem bence. <laughs> İlhan az önce geldi, o kadar boş vakit geçirdik ki rahat kırk beş dakika boş vakit geçirdik. Şunları izleyerek bir küçük küçük minik par- parçasını Instagram'a koydum. O zamanlar daha sigara içiyordum. Elimde sigarayla dans ediyorum. Böyle bayağı wild bir party girl'dım eskiden. O Tuğba'dan hiçbir esir kalmadı artık, üç çocukla anneyim ama. Ya ben bu arada sigarayı İlhan'ın İlhan'ı tanıdığım sene bıraktım. Bir seferde bıraktım. Yani artık içmeyeceğim dedim ve o zamandan beri içmiyorum. Neredeyse işte yirmi yıl olacak. Bir de ben bayağı bağımlısıydım. Yani günde bir paket, bir buçuk paket içiyordum. Bir günde daha içmeyeceğim dedim ve bir günde bıraktım. Daha hiç de geri bakmadım. Neyse, onlara geçelim. Ee, şöyle bunları boşaltacağım. Bunun içi çoğunlukla battaniyelerle dolu. Eski perdelerle dolu ki zaten battaniyeler e, de lazım olacak. Bunlar işte yazlık şeylerimiz. Bunu başka bir yerde de saklayabilirim. Bunlar Bunlar da yazlık şeyler. Ee, sahilde oynayabilecek oyuncaklar çocukların. Melis'in kampta kullandığı yatağı var. Ee, bu ne? Bu da eski bir çanta gibi bir şeye benziyor. Aa, bu bir çadır. Çadıra da ihtiyacımız vardı. Çadır çıktı. Bir de bu arada şöyle küçük bir sepetin içinde işte el feneri, düdük falan hepsini onun içine koyacağım. Bunlar ne? İlhan'ın. Yok, İlhan'ın değil. Mert'e küçük gelen futbol ayakkabıları. Bunları Mete'ye saklıyoruz. Çünkü İlhan'a göre Mete de başlayacakmış. Bunlar da aynı dediğim gibi Mert'e küçük gelen futbol kıyafetleri. Bunları da Mete için saklıyoruz. Ki Mete bir iki sene sonra tekrar almayalım diye. Bunlar Mete'nin. Okey. Peki senin içinde ne var? Ben de unuttum yani, o kadar uzun süredir bakmıyorum ki. Ay kıyamam. Bunlar da Melis'in jimnastik kıyafetleri. Atmaya kıyamadım. Ay şunlara bakar mısınız? Ey gidi. Ya bıraktı. Yani kendi seçeneği tabii ki. Ben çok beğeniyordum Melis'in e, jimnastik şeylerini ama hani sonuçta kendi hayatı. Nasıl mutlu olacaksa o şekilde yaşasın. O yüzden e, ne isterse tabii ki ben annesi olarak her zaman destekliyorum ama atmaya da kıyamadım.
Bu Mert'in eski Mario battaniyesi. Bu da Mete'nin hoşuna gider aslında. Dur göstereyim onu. Ha, bunlar eski perdeler. Bunlar eskiden Mete'nin odasındaydı. Belki bir gün başka bir odada kullanırız diye şöyle kenara koymuştum. Bunlar dursun. Bu benim neyim bu? Nişanlım falan mı? Şey elbisem. Hani ne zamandı? İki yıl önce işte ne bileyim yılın en iyi YouTuber'ı falan bir şey seçilmiştim. O zamanki giydiğim kıyafet bu Cengiz neydi? Gözlerimle görmüyor. Cengiz Aktürk kıyafeti. De bunu ben nerede giyeceğim bir daha? Güzel bir kıyafet de bir daha nerede giyeceğim yani? Saklıyorum. Oy bayağı da ağır. Nerede giyeceğim? Ama güzel. Neyse dursun bari. Hani birinin düğününde böyle bir şey giyilir mi? Yani bizim Hollanda'da giyilmez. Yani Türkiye'de düğünler nasıl oluyor bilmiyorum ama bizim Hollanda'da böyle bir düğüne, yani bunu giyerek düğüne gitsen hoş olmaz. Benim e, nişanlım şöyle kırmızı bir elbise. O zamanlar hiç param yoktu. Ve bunu eBay'den elli euroya almıştım. Ne için saklıyorum bilmiyorum ama işte saklıyorum. Gelinliğim de bir yerlerde ama benim gelinliğim iki parçaydı. Bir üstü korsetti, altı da çok böyle büyük bir e, etek vardı. Bunlar da Yasemin'in düğününde giydiğim kıyafetler. Bu da çok güzeldi. Şöyle bu yine başka bir yerlerde giyilebilir, böyle şık bir yemek. Daha çok gidiyorum ya öyle yerlere. Çok böyle şık bir yemek davetiyesinde de giyilebilir. Okey, battaniyeler bunlar lazım olabilir. Bunları koyarız yine. Bu battaniyeyi annem ben hamileyken Melis'ten Melis için kendi elleriyle dikti, yaptı. Kalın bir battaniye. Arkasına da şöyle bir şey dikti. Bu tamamen el yapımı. Canım anneciğim yaptı böyle. Her renk, her böyle renkten de böyle boncuklar var. Melis büyüdüğünde, evden çıktığında inşallah o günleri de görürüm. Ama Melis'e vereceğim. Artık ne istediğini yapar yani. Çocuk sahibi olmak istiyorsa belki kendi çocuğunda kullanabilir. Olmak istemiyorsa da saklar diye düşünüyorum. Tamamen kendi kararı. Bunlar da perde. Ne kadar perde varmış. Ha, bunlar da eskiden yatak örtüsü kullandım. Eski koltuktu. Yatak örtüsü kullandım. Bunlar da battaniye olarak kullanılır ama. Bunlar da parti ürünleri. Ay, şöyle açamıyorum. Bunlar da böyle balon şişirme. Ondan sonra eskiden kalma. Aa bak bunu kullanabilirim beş yaşına. Bunları kullanırım. Oo, bu güzelmiş.
Ya bu aşağı insin. Yani çok tatlı, çok hoş da bunlar eskiden kalma. Bunu günlük kullanamam ben yani. O yüzden burada duruyorlar. Ay ben daha yemek yapacağım. Bazen hani bir beş dakika bir şey bakayım diyorsunuz ya. Ben de işte açtım. Bir beş dakika bakayım dedim. kırk beş dakika geçti üzerinden. Dolabımız şimdilik böyle. Dediğim gibi yavaş yavaş markete gittikçe, elime bir şeyler geldikçe daha da dolduracağım. Daha çok çocukların sevdiği şeyleri almaya çalışıyorum. Çünkü hani İlhan ve ben neyse de en önemlisi benim için çocuklar aç kalmasın. Ee, o yüzden hani konserve çok güzel tavsiyeler verdiniz bir önceki videoda. Bunun için çok çok teşekkür ederim. Konserve e, işte şeyleri alacağım da gıdalar alacağım. Ve uzun giden işte başka şeyler de alacağım. Yavaş yavaş böyle bir dolap hazırlamaya başladım işte. İnşallah dediğim gibi inşallah hiçbir zaman lazım olmaz. Ama işte hazırlık iyidir. Saat beş ve hızlıca akşam yemeğine başlayacağım. Biraz geç kaldım ama e, fırında patatesli, sebzeli, bol sebzeli e, yemek yapacağım. Tavuk yok evde. Unuttuk almayı. Tavukla daha güzel olurdu. Maalesef bol sebzeli olacak. Ve şimdi hızlıca dolapta olsa bile kıyma ve şey var. Olmaz. Sülük gibi yapışıyor. <laughs> Sülük müsün sen? Kijk dan. <laughs> Sürekli böyle yapıyor. Je moet naar de kapper.
Nee, afhouden, mij, afhouden, afhouden.
Değil mi? Je moet naar de kapper. Sürekli böyle böyle yapıyor. Saçları öne geliyor.
Oh.
Bağlayalım mı? Zo vastmaken.
Ja.
Ja, sürekli echt sürekli böyle yapıyor. Jij moet naar de kapper.
Nee, daar wordt een olie staat.
Alleen staart.
Ja, dat kan, dat is groeien.
Kijk eens heel... Moet hij groeien? Hij is al heel erg gegroeid.
Dat is het al.
Ik kafana vuracağım.
Ja, maar Appie ook.
Ja. Ja.
Maar mijn papa kan ook voor me gaan.
O burnundakini mi sildin şimdi bana? <laughs> Eme. Wow.
Nee, kijk maar.
Patatesler de o kadar küçük ki tırnaklarıma şey yapacağım diye korkuyorum. Sadece tırnaklarım değil, ellerimi keseceğim diye.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
Melis sizlere bugün yaptığı yeni tırnaklarını göstermek istiyor. Herkes bir şey gösterecek. Ben de bunlara göstereceğim.
Ik, ik wil ook nagels.
Sen de göstereceksin.
Ah, what?
<laughs> Herkes bir şey göstermek istiyor sizlere.
What? <laughs>
Hı, göster. Kendisi yaptı bu arada. Yine geçen sefer söylediğim gibi. Dur, çayım var burada. Bu da e, dün akşam gelmişti. Şöyle. Yeşilini aldım. Siyahı da vardı ama. Ay, anteni var. Aman Allah'ım. Hem güneş enerjisiyle şarj edebiliyorsunuz. Hem elektrikle şarj edebiliyorsunuz. Bir de elle. Bu şekilde yaparak da birazcık tabii ki elektrik ve şey gibi olamaz ama bakın açıldı. O şekilde de şarj edebiliyorsunuz. Bir bakalım çekiyor mu diye. Şu an F M'de ve bir kanal arıyor. Şarjda tam gördüğünüz gibi. O buldu. yedi tane buldu. Kendi kendine kanalları kayıt ediyor. Görüyor musunuz? Bu arada bunların hiçbir işbirliği değil. Hepsini kendi paramla aldım. Ay, eski günler geldi aklıma. Detaylı bir manueli. Bryan Adams şarkısını çalıyor. O S O S düğmesi. Çok sesli bir acil durum şeyi var, alarmı var. Bir de bu aynı anda yirmi bin M A H bir powerbank. Bunu çok beğendim. Bu da sadece bir powerbank. Şöyle yirmi bin M A H, az önce söylediğim gibi on binlikleri de vardı ama ben yirmi bin birazcık daha güçlü olanı istedim. Bunu açmıştım. Bunu taktım. Bu hem konserve açıcı, bir de bir yere de e, takabilirsiniz ama konserve de açıyor bu. Kablosu var, çantası var. E, bunun kabloları burada. Bir sürü çeşit kabloları var. Şöyle çıkartabiliyorsunuz. Şöyle bu normal ışığı. Böyle bu şekilde bir de S O S işte böyle ışığı var. Şu kabloları az yerine koyayım. Bunun hem derecesi var, bunun da kompası var. Ve bunu işte güneşten de şarj edebiliyorsunuz. Ama tabii ki güneşten şarj etmek elektrikten kadar hızlı olmaz. Ama o opsiyonu var. Bir de telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz ama şeyini çıkarmam lazım. Şöyle.
Şarj ediyor. Bunu sadece acil durum paketin içinde değil, bunu mesela Türkiye'ye giderken de, arabayla Türkiye'ye giderken de çok ihtiyacımız olabilir diye düşündüm. O yüzden e, çok güzel, çok iyi bence. Bir de yolda önümüzdeki pazartesi günü gelecek olan bir e, gaz tüpü, hani üzerinde yemek yapabileceğiniz bir gaz tüpü aldım. Ona da ekstra bir gaz şişesi aldım yanına. Hani gaz giderse onun üstüne yine yemek yapabilelim diye. O da pazartesi gelecek. Geldiğinde sizinle paylaşırım. Bu arada sizlere sormuştum ya işte Aralık ayında her gün kısa kısa vloglar mı istersiniz veya işte haftada iki üç tane uzun vloglar mı istersiniz diye. Yorumların hepsini detaylıca baktım. Ve çoğunuz yine de haftada iki üç tane uzun vlog tercih ediyor. Çünkü kısa vloglar hani sadece bir on on iki dakika, hani günün bir parçası olacak. Hani mesela sadece çocukları okula götürürken veyahut da sadece böyle akşam otururken veyahut da işte sadece birlikte akşam yemeği yapabiliriz. Öyle kısa kısa olacaktı. Onun yerine böyle tüm günümüzü detaylıca sohbetli bir şekilde çekmemi tercih ettiniz. O yüzden ben de bu şekilde yapacağım. Yani Aralık ayı böyle bütün günümüzü sohbetli bir şekilde haftada iki üç defa uzun uzun çekeceğim sizler için. Bence de öyle daha keyifli olur. Yoksa kısa kısa yani ben de bir şey anlamayacağım. Siz de bir şey anlamayacaksınız bence. Yüzüm inanılmaz soyuluyor. Şimdi siz makyaj olduğu için göremiyorsunuz ama az önce Mert de geldi. Hani şuraların acayip soyuluyor diye. Aa bakın. İnanılmaz soyuluyor. Buralardan da belli. Buralar böyle daha soyulacak çünkü buralar bayağı bir kuru duruyor.
Gel ben soyayım.
Ne? Onu ellemek yok. Yara olur.
Eski kameralara benziyor.
İnşallah. Ya evet benziyor. Be, bu arada benim ilk vlog çektiğim zamanlar benim öyle bir kameram vardı.
Bu kadar da büyük değil canım, abartma.
Bu kadar büyük değil. Ama bunun yarısı ama böyle tutanlardandı.
Ha buna be yani. Bunun yarısı kadar. Evet.
Bir de ekranı böyle çıkartıyordum. Çevirebiliyordum. Niye abartayım? Aynı bunun yani e, ben de öyle diyorum.
Bunun yarısıydı işte. Ay iki, e, bunu kadar deyince çok yarısı demek tamam.
Bunun gibi de dedim. Be, bu arada benim ilk vlog çektiğim zamanlar benim öyle bir kameram vardı.
İşte bunun gibi de oldu. Bunun aynı tipi tipi aynı.
Er zijn veel vrouwen op het internet. Doe het dicht.
Of böyle sev serious. Değil mi? <laughs> Hayret bir şey ya.
Buralarda sıra gelecek. Ondan sonra böyle parlayacağım güneş gibi.
Ik wil het echt gewoon zo branden.
Zaten parlıyorsun güneş gibi.
Sen kendini anlat, sen nasılsın?
Wat was de Anne?
Büyük burnum vardı zaten, hepten kocaman oldu şimdi işte.
O, o şişiklik, o incelikler.
Dün antibiyotiğe başladım.
Evet, doktor yine her ihtimale karşı çok kanama oldu ya, o yüzden.
Çünkü sen sen anlat diyor. İlla konuşacak. İlla girecek ya. İlla kendi sözlerini ekleyecek.
Tamam sus, sustum. <laughs>
Anlat anlat, hiç sıkıntı değil. Anlat. İçinde kal, içinde kalmasın lan.
Tamam sustum. İçimdeki vlogger çıkıyor, ne yapayım? Tamam anlat.
Hayret bir şey ya.
Kamera açık olduğunda ben hep öyleyim. Tı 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 tı.
E, çok zor geçtiği için, çok komplikasyon olduğu için işte doktor bir de antibiyotik vermişti. Antibiyotika, antibiyotika vermişti. Ee, Sadece o değil. İlk günden kötü geçti, kötü başladı. Tamponu yanlış taktılar. üç saat boyunca kanamam oldu falan. Resmen kan kustum diyebilirim. Ondan sonra o akşam, aynı günün akşamı, ameliyat gününün akşamı işte narkozsuz tekrar tamponu çıkarttılar. Canlı canlı bir işlem daha yaptılar uyuşturmadan. Bayılıyordum zaten acıdan. Bir de yeni tampon taktılar. Doktor hatta dedi işte aslında yapmak istemiyorum, çok acır falan, dayanamazsın dedi. E dedim, buna da dayanamıyorum dedim, yapacaksın artık mecbur. Doktor öyle dedi yani resmen, sonra yaptı işte. E öyle başladı. Sonra cuma günü işte dün şeye gittik, e, tamponları çıkartmaya. Doktor dedi işte çok şişmiş, çok şey, normalde böyle olmaması lazımdı. E, olması gerektiği gibi geçmediği için antibiyotik vereceğim dedi. Onu da unutmuş herhalde. Çünkü akşam oldu, daha hala hiçbir yerden ses yok.
Hmm. Hmm.
Dün akşam ateşim çıkmaya başlamıştı. Hissediyordum yani, titremeye falan başladım. Bir de burnum çok yanıyordu. Ee, bize verdikleri numarayı aradım. Dedim e, antibiyotik verilecekti, hala bir ses yok. Bir de benim ateşim çıkmaya başladı falan dedim işte. Sonra hemen işte de doktoru aradı. E, telefondaki kadın. Öyle işte dün antibiyotiğe başladık. Çok etki ettim artık bilmiyorum ya da ben mi belki direkten mi döndüm e, hasta olma konusunda. Öyle şimdi işte burnum çok acayip e, hassas yani dokunamıyorum. Hele şu ön tarafı o kadar çok acıyor ki yani az böyle bir şey yapayım içim gidiyor. İçi zaten yara. E, ilaç milaç kullanıyorum işte. Öyle.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bye.